Bir.
Hmm, evet o büyük. Şöyle küçük olan. Bak şurada. Bak şunlar da var oğlum. Ops. Düşecekti.
Bir. Evet.
Evet. Olur mu? Olmaz. Bakayım. Kale mi yaptın? Ne yaptın?
Space Space hayır.
Hmm, diğeri mi? Bak şurada. Şurada.
Hı.
Burada bebeğim. Burada anneciğim. Şu. Wow.
Ama da
Ne olmadı?
roketini roket büyük büyük.
Roket. Şöyle yapacağız o zaman. Şöyle uzun yapacaksın. Şöyle uzun bırakacaksın. Uzat bakalım roketi. Şöyle. Aynen. Sonra yanlarını kapat. Şöyle. Hayır, o kadar değil. O kadar değil. Şöyle uzatacaksın anneciğim. Tamam mı? Kapat yanlarını. Üstünü de kapat. Harikasın. Aferin sana.
Roket şeyi, roket. Bu ne? Ne? Çalışıyor mu? Bunu çalışmıyor mu? Um, bir tanesi yokmuş.
Ne?
Bir tanesi yok anne.
Bakayım. Arkanda. Ah, şurada. Bak şurada. Alabilirsin oradan.
Çıkar bunu.
Tamam. Bir tane çıktı. Bunu da çıkarayım mı? Hop.
İşte oldu. İşte oldu.
Bakayım. Wow. Bunun içinde şimdi space mi var?
Tamam.